Merhaba arkadaşlar, SezenSera YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakın bugün sizleri pikruzlarla karşılamak istedim. E, Graptoveria pikruzlar ve e, birçok e, türlerle birlikte bugün sizlere seslenmek istedim. Evet, kışa giriyoruz artık. Kasım ayındayız, sonbaharın son aylarındayız. Evet, yoğun bir e, sıcak yaz aylarından sonra e, kışa girerken bahçemdeki sukulentleri size göstermek istedim. Evet, bu saksımı zaman zaman sizlerle hep paylaştım. Yazın farklı bir renge bürünüyor, baharda farklı bir renge bürünüyor. Evet, şimdi de kışa girerken gördüğünüz gibi bakın böyle çok güzel renk aldı. Ee, ve bunun içerisinde karışık e, dediğim gibi pikrus, kromalar ve Vera Higgins'ler var arkadaşlar. Onun için böyle e, karışık bir saksı, Graptoveria saksısı. Evet, yazın sıcaklardan bayağı bir etkilendi. Ee, ama yine de e, toparladı. Şu anda gayet de güzel görünüyor. Evet, bunun yanında bakın e, fingerlarım var. E, farklı yine e, türlerde. Bakın bu pembe olanlar, pembeleşenler. Bunlar biraz daha yeşil kalıp ucu hafif kızaran baby fingerlar. Evet, bunun yanında bakın bunları da ben seviyorum. Çok güzel saksılarımıza e, bir e, aranjmanlarda güzellik katıyor arkadaşlar. Tam ismini bilmiyorum ama çok e, iştahlı ve güzel türler bunlar da. Evet, hemen yanında bakın bu türümün de ismini bilmiyorum. Ama görüntüsü o kadar güzel ki arkadaşlar. Ee, çok güzel bir e, görüntü sunuyor ve gayet de keyifli, güzel görünüyorlar. Evet, bakın şöyle yana geçiyorum. Bunun yanında bakın çok güzel campfire'larım var. Evet, kışa girerken yine güzel renklerini almaya başladılar. Gördüğünüz gibi çok güzel böyle kırmızı renklerle birlikte e, güzel bir görüntü sunuyor. Evet, yanında bakın kalonşelerim var. Yanında e, bu kalonşeler yazın bakın çok etkilendi arkadaşlar sıcaklardan. Evet, yaprakları bayağı bir yandı. Ben bunları bahara girerken budamalarını yapmıştım. Ama şimdi tabii havaların serinlemesiyle bakın böyle küçük bebekler vermeye başladı artık göbeklerinden. Gördüğünüz gibi kuruyan yaprakların yanından güzel bebeklerle birlikte yeniden güzelleşmeye başladı.
Evet, burada daha büyüğü var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, ben bunun yine baharda budamasını yapmıştım. Şu anda gördüğünüz gibi ağaç olma yolunda ilerliyor. Gayet güzel. Yine bunun da yapraklarında etkilenenler oldu. Yazın bakın yapraklarını görüyor musunuz arkadaşlar? Çok e, bayağı bir e, kötü oldu. Yandı yaprakları. Ama şu anda dediğim gibi bakın gayet güzel toparladı. Evet, yanında bakın gibi floralar var. Bunlar da gayet yine havaların serinlemesiyle güzel renk almaya başladılar. Evet, güzel bir kaktüsüm var. Bakın burada güzel bir aranjmanım var arkadaşlar. Gasteria ile birlikte yanında echeveria türlerinde bulunduğu güzel bir e, saksı ve e, yaz boyunca çok fazla etkilenmedi bu saksı. Ama bakın görüntüsünü görüyor musunuz? Gasterialar çoğalmaya başladı. Yanlarından bebekler verdi ve bunun da e, saksısını yenileyeceğim arkadaşlar. Yine sizlerle birlikte bu saksıyı yenilemeyi yaparız diye düşünüyorum. Evet, hemen yanında bakın Aeonium türüm var. Yazın en çok etkilenen türlerimden birisi oldu bu. Ee, ve e, bayağı bir kayıplar verdim. Ama bu iki, ikisini, iki dalını kurtarabildim arkadaşlar. Ve şu anda ger- gerçekten tam onların sevdiği zamanlar ve e, güzelleşme zamanları. Bakın çok güzel renkleriyle birlikte güzelleşiyorlar ve e, budamayla yaptığım şekille birlikte gayet güzel büyüyorlar. Evet, kalonşe türüm var. Bu da farklı bir kalonşe türü. Bunu da beğeniyorum arkadaşlar. Gayet güzel bakın. Evet, echeveria türüm. Yanında yine kalonşeler. Sarı çiçekli bir kalonşe arkadaşlar bu. Yakında açmaya başlar, çiçeklerini verir. Evet, bakın budadığım ginseng bonsai gayet güzel bir e, şekilde gelişiyor. Bakın görüyor musunuz? Yeni bebekler, yapraklar vererek gayet güzel büyüyor arkadaşlar. Evet, ben zaman zaman sizlerle budama videoları paylaşıyorum. Evet, budama önemli. Böyle boya giden Sukulent türlerimize budamalar yapmamız lazım. Hem çoğaltma amacıyla hem de e, şekil vererek daha güzel görüntülerle birlikte büyümesini istiyoruz. Evet, ben de bu ginseng bonsai'yi bakın bu şekilde bir budamayla e, göstermiştim. Videosunu çekmiştim. Merak ederseniz o videoma bakabilirsiniz. Bakın gayet güzel görünüyor. Evet, havortia türüm var arkada. Bakın o da yavrularıyla birlikte çoğalıyor. Evet, bakın bunun yanında da hemen şirek kulaklarım var. Bunlar da yine bakın yazın etkilenen yine e, sukulent türlerimden. Ama gelişimlerinde herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Bakın gayet güzel. E, baharda budanmayı bekliyorlar. Gayet kökleri bakın gövdeleri çok güzel kalınlaştı. Ve gayet bakın güzel büyümeye devam ediyorlar. Evet, hemen burada bakın e, Freddy West'ler var. Evet, yazın farklı bir renkteydi. Ama şimdi kışa girerken renklerini görüyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel renk almaya başladılar. Evet, burada da yine First Lady'ler var arkadaşlar bakın. Ben bunun kellesini almıştım. İki yanından gelen yavrular bunlar. Gayet güzel büyüdüler. Evet, bunlar da yine ayrılmayı bekliyorlar. Evet, bunlara da yine bakımlarını yapacağım. Evet, havortiyalar bakın yine güzel çoğalmaya devam ediyorlar. Bebekler vermeye devam ediyor. Yine krasula ovatumlar bakın renklerini görebiliyor musunuz arkadaşlar? Güzel güzel renklenmeye başladılar. Gayet böyle bahçemi güzelleştiriyorlar. Evet, yanında bakın echeveria türlerim var yine. Güzel saksıya ekmiştim böyle. Ve e, yine çoğalarak bakın yanından bebekler vererek çoğalarak büyüyorlar. Kalonşem var. Yine bu kırmızı bir kalonşa arkadaşlar. Çok güzel kırmızı çiçekleri var. Evet, zamanı gelince o da çiçeklerini açmaya başlayacak. Evet, şu anda bakın uykuda olan bir türüm var. Şu anda gördüğünüz gibi yapraklarını kapatmış durumda. Yaz boyunca uykudaydı arkadaşlar. Ve yavaş yavaş uyanmaya başladı. Bakın yanından bebekler vermeye başladı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle yakından göstereyim. Evet, hepsinin yanından bebekler vererek çoğalıyorlar ve bakın yakında daha da büyürler ve uyanırlar. Hemen opalinam var. Bakın çok güzel büyüdü ve bakın şöyle kopardığım dalların kenarından, yapraklardan Bebekler e, vermeye başladı. Gayet güzel. Evet, yine bir burada Aeonium Lindley var. Bu da yaz boyunca uyuyordu. Şu anda bakın uyanmaya başladı. Uyanışa geçti. Çünkü Aeoniumlar için en güzel zamanlar arkadaşlar. Şu anda uyanma zamanları. Evet, böyle bir sedum türüm var. Bakın kışın bu mosmor oluyor arkadaşlar. Evet, yavaş yavaş bakın renk değiştirerek koyulaşmaya başladı. Evet, kışın daha da mor bir renge bürünüyor. Evet, burada bakın e, morganyumum var. Burritolardan. E, ben bunun videosunu çekmiştim size. Saksım düşmüştü e, ve parçalanmıştı. Evet, onun bakım yaptığım videosunu görebilirsiniz. Ama gördüğünüz gibi bakın gayet güzel bakımdan sonra. Şu taraftan da göstereyim. Bakın gayet güzel büyümeye devam ediyor gördüğünüz gibi. Evet, Mirin bakın burada zaman zaman shortslarda da paylaşıyorum. Renkleri iyice açılmıştı. Sonra yavaş yavaş pembe renge büründü. Evet, şimdi havaların soğumasıyla bakın arkadaşlar başladı yavaş yavaş koyulaşmaya, rengini döndürmeye başladı. Gayet güzel, keyifli türlerden bir tanesi. Yetiştirmesi de kolay, çoğalması kolay arkadaşlar. Güzel türlerden bir tanesi. Evet, bakın bu da yuka ağacım. Gayet güzel büyüdü arkadaşlar. Altlardan, dallarından budayarak böyle boya doğru gidiyor. Evet, yeşim bitkisi şekil vermiştim. Bakın böyle kalp şekli vermiştim. Böyle güzel yine çoğalarak böyle güzel bir görüntü oluşturdu. Bakın gövdeleri ne kadar kalınlaştı, görüyor musunuz arkadaşlar? Evet, şekil verirken böyle üstten yapraklarını kesiyoruz ki gövde iyice kalınlaşsın. Ondan sonra yaprakların e, gelişmesine izin veriyoruz. Evet, şu anda bakın bayağı gövdesi kalınlaştı. İstediğim şekle geldi. Bundan sonra artık şu yeşillerden yeşim bitkilerini çok budamayacağım. Yapraklarıyla birlikte güzel böyle kalp formunda büyümesini istiyorum. Evet, hemen yanında bakın springtime'larım var. Bakın görüyor musunuz? Bunlar da gayet güzel oldular. Bu springtime'lar da arkadaşlar çok keyifli, güzel bitkilerdir, güzel sukulentlerdir. Evet, çiçek açtıkları zaman da çok güzel çiçekleri olur. Evet, ben de çiçek açmalarını bekliyorum.
Bakın Aeonium Lindley'lerin arasına ektiğim güzel bir verigatalı türüm var. O da gayet güzel. Bunların içerisinde büyümeye devam ediyor arkadaşlar. Evet, askıda zebra telgraf çiçeğim var. Evet, evet açan çiçekleri şu anda solmuş durumda. Buna da yine şöyle uçlarından çelikler alarak güzel bir bakım yapmam gerekiyor. Şu anda bakın sonbaharın etkisiyle. Evet, sonbahar görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Burada da askıda jelibinim var. Bakın pembe bir jelibin arkadaşlar bu. Çok güzel renk alıyor ve güzelleşiyor. Yaz boyunca da böyleydi. Gayet keyifli. Yine askıda büyümeye devam ediyor. Evet, bakın burada bir sedum türüm var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ve şurada minik minik çiçekler açmaya başladı. Böyle çok minik minik çiçekleri varmış bunun. Ben de ilk defa görüyorum arkadaşlar. Bakın böyle çoğalarak büyüyen bir sedum türü. Evet, burada da bir buz çiçeğim var. Bakın çok güzel rengi var. Böyle buz rengi, buz mavisi renginde olduğu için herhalde buz çiçeği deniyor. Çok güzel pembe çiçekleri vardı arkadaşlar. Ee, bu sukulentimin de. Ee, ama çiçekleri geçti. Genel görüntü olarak bu şekilde bakın. Evet, klavatumlarımı göstereyim. Artık saksıya sığmıyor. Gördüğünüz gibi. O kadar dolu dolu çok güzel bir artık görüntüye ulaştı. Çok beğeniyorum arkadaşlar. Bakın klavatumların büyüklüğünü görebiliyor musunuz? İçinden bir o kadar yavrular büyürken genel rozetleri de gayet güzel, kocaman kocaman oldular. Evet, geçenlerde yine shorts videosunda da çekmiştim arkadaşlar. Ee, bonsai yaptım bu türümü. Bakın aşağıya doğru çok sarkmıştı. Evet, bu şekilde bir şekil verdim ve uçlarda bakın yine büyümeye devam edecekler. Bu şekilde görüntüleri çok daha güzel oluyor. O yüzden de ben bu türlerimi zaman zaman bonsai'ye çeviriyorum. Evet, burada da yine yeşil baby finger'lar var. Bakın onlar da yine aynı saksısını dolu dolu doldurdular. Evet, genel olarak bakın uzaktan görüntüsü de bu şekilde. Evet, güneşe karşı ikindi güneşinde çektiğim için belki çok net göremiyor olabilirsiniz. Ama bakın Gösterebildiğim kadarıyla şöyle göstereyim arkadaşlar. Gayet güzel görünüyorlar. Evet arkadaşlar, yan tarafta da matkapla çalışma yapıldığı için rahat konuşamıyorum. Ama sonbaharın bitiminde bahçemdeki sukulentlerim sizlere bu şekilde gösterebiliyorum. Bakın genel olarak şu anda hava zaten yine hala çok soğuk değil. Ee, Kasım'ın ortalarına gelmiş olmamıza rağmen hala yirmi derecelerin üzerindeyiz. O yüzden de sukulentlerimi daha içeriye almadım. Tabii ki içeride sukulentlerim var. Seramın içerisine aldıklarım da var. Ama bunlar biraz daha soğuğa dayanıklı oldukları için artık e, ne zaman ısı daha da düşmeye başlarsa o zaman seramın içerisine almayı düşünüyorum. Evet, bugün bahçemden size aktaracağım, göstereceğim sukulentler bu şekilde. Evet, şu anda gayet istedikleri bir havadalar. Isı olarak, sıcaklık olarak, güneş olarak. Onun için de gayet keyifli durumdalar. Sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Evet, ee, yine beğenir, yorumlar yapar ve kanalıma abone olursanız inanın çok mutlu olurum. Evet, sonraki yine güzel videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.